Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Semragurimiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bebeğimizin videosu daha önceki videomuzda yarım kalmıştı arkadaşlar. Şimdi tekrar hatırlatmak için gözün alt kenarından şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Sık iğnemizden buradan işaretledik. Görülüyordur umarım. Aynı şekilde bu taraftaki gözümüzün yine alt kısmından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buradan da işaretledik. Kafamızın, kaşımızın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. sırasını işaretledik bu şekilde. Sırayı takip ederekten. Ve göz kenarlarından sonra kafamızın iki tarafını da birleştirdik. Şimdi buralardan saç ekmeye başlayacağız. Böyle bir kitaba dolayarak yapmıştık. Saçlarımızı kesmiştik. Şimdi oradan bir tane alıyorum. Eşit bir şekilde ikiye katlıyoruz. Bebeğimizi bu şekil tutup işaretlediğim yerden alıyorum ve çekip sıkılıyorum. Tekrar işaretliyoruz. Bu sefer arkadaşlar buralarda boşluk bırakmıyoruz. Evet. Buradan tekrar aynı yere bitişik olarak bu işaretlediğim her yeri bu şekil takıyorum. Tekrar bir ip alalım. İkiye katlıyoruz. Döndürüyorum. Bakın arkadaşlar, bu sık iğneyi battığım yerden tekrar çıkıyorum. Çekiyorum. Bakın. Yine aynı yerinden batıyorum ve yan taraftan çıkıyorum. İpliğimizi çekiyorum. Bu arasından iki ipliğimi geçirip sıkılıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar burası çizgi halinde olacak. Boşluk olmaması lazım. Bu işaretlediğimiz yerden bu şekil bütün sırayı dolduruyoruz. Ve arkadaşlar bunun ikinci sırasına geçtiğimizde şu şekil göstereyim. Buradaki sıra var. Bakın çizgisini görüyorsunuz. Buradan da aynı şekilde burayı tamamladıktan sonra devam ediyoruz. Yani burayı ön tarafını 3 kez, yanlarını da 2 kez aynı şekilde yapıyoruz ki ön tarafa geldiği için saçlarımız sıkı dursun. Bunları yapalım. Biraz saçımızı ekelim, gelelim arkadaşlar. Ben saçlarımızı ektim ve geldim. Bakın arkadaşlar bu ikinci sırası ve bu şekil hiçbir aralık boşluk kalmadan tekrar taktım. Şimdi bu şekil yapalım. Burası da üçüncü sıramız. Tekrar boşluğumuzu yapmadan sıkı bir şekilde hepsini yan yana tekrar taktım. Bu yanlarımıza geldiğimiz zaman şu şekil göstereyim. Hepsini tek tek gösterirsem arkadaşlar videomuz yetmez. Bebek videoları zaten çok uzun oluyor biliyorsunuz. O yüzden bu şekil anlatayım dedim. Yanlarını da bu şekil yaptıktan sonra ikinci sırasını tekrar hiçbir boşluk kalmayacak şekilde yan yana taktım arkadaşlar. Şimdi arkaya gelmek istiyorum. Daha doğrusu buraya gelelim. Burada sıramızı 3 sıra tamamladıktan sonra şöyle 3 sıra tamamladıktan sonra arkadaşlar yerimizi açalım. Kaldığım yerden devam edeyim. Evet, şu şekil yapıyoruz. Bakın arkadaşlar burada birer kare boşluk olacak şekilde takmaya başladım. Ve her çizgiye taktım boşluk atlamadan. Şimdi şu şekil yapıyoruz. Buradan sıradan batıyorum ama arkadaşlar bu iki karenin boşluğunun üstüne gelecek şekilde, yani şuradan yapıyorum. İpliğimizi takıyorum. Ve burası çok açık olmuyor. Burayı kapatıyor saçımız. Tekrar ipliğimizi aldım. Yan tarafına geçiyorum. Bir kare atladım. Bakın bunun altında da zaten takılmış saç var. Oraya denk getirmemeye çalışıyorum. Buradan bu şekil alıyorum ve boşluğumuzu denk gelecek şekilde takıyorum.
Şu şekil aldım. Bir kare atlıyorum. Yanındaki boşluğa takıyorum. Evet arkadaşlar, burada benim iki sıram var. Burayı doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, sonuncu saçımı takıyorum bu bölgedeki. Burayı da taktım. Gördüğünüz gibi birer boşluk bırakarak sık iğnelerimize taktık. Arkadaşlar iplerimizi ilk başta şu şekil yapalım. Bebeğimi düzeltip geliyorum. İlk başta yaptığımızda arkadaşlar biliyorsunuz burayı 3 sıra demiştik. 1, 2, 3 sıra boyunca sık olarak yapalım dedik. Ve ben ilk sıradan takip ettiği çizgi boyunca bu şekil taktım. Daha sonra burayı 3 kere bu şekil tamamladım arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar 3 şekil takmamıza gerek yok. 3 şekil yaptığım gibi pardon, sık sık yapmamıza gerek yok. Bu sefer de çok aşırı fazla bir saç yoğunluğu oluyor. O yüzden şimdi buraya gördüğünüz gibi buranın şöyle göstereyim. Buranın bu şekil devamında sık iğneleri dolana dolana gelip buraya bitireceğiz. Şimdi bir tane boşluk bırakıyorum. Bir tane çektim. Buradan da sıradaki yerinden, pardon arkadaşlar size göstereyim. Şu şekil. Buradan bu şekil. Şekil yapıyorum. Bir boşluk bırakıyoruz. Evet. Şöyle tutsam daha mı acaba? Evet. Şöyle bir boşluk. Bu şekil.
Bu teknikle tam olarak bir ip gitmiyor arkadaşlar ama çok az bir ipimiz kalıyor. Siz ense boşluğunu baktınız az gördünüz, kısa gördünüz, biraz daha fazla yapabilirsiniz. Şu şekil. Şuradan batıyorum. Evet arkadaşlar, spiral şekilde dolanarak, yani sırasını, hizasını takip ederek birer boşlukta da bu şekilde takıp gelelim. Evet arkadaşlar, saçımızın orta kısmı bu şekil. Şuralara da şu şekil ortadan, şu şekil ortadan çıkarak bir tane taktım. Şimdi yine şu şekil şuradan batalım, şuradan çıkalım. Yan taraflarına doğru. Yani boşluk gördüğünüz yere arkadaşlar fazla deri gözükmeyecek şekilde, yani fazla deri gözüküyorsa eğer oralara bu şekil kamuflaj yapabilirsiniz. Bu şekil oldu. Benim elimde 2-3 tane daha saçım var. Onları da gördüğüm boşluklara, herhangi bir yerlere bu şekil batabilirim. Evet. Evet, bu şekil arkadaşlar. Mesela şuraya da böyle batabiliriz. Bu şekil kapatabiliriz arkadaşlar elimizden geldiğince. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şu şekil ayırayım. Bakın alt hizada yine ben ilk iki sırayı hiç boşluk kalmayacak şekilde sık olarak taktım. Gördüğünüz üzere burası birinci sıra, hiç boşluk kalmayacak şekilde taktım. İkinci sırayı da aynı şekilde yaptım. Daha sonra bir çizgi bıraktım ve üstüne birer boşluk kalacak şekilde takmaya başladım ve üst tepemize kadar aynı şeyi uyguladım. Şimdi bebeğimizin saçının duruşuna bakalım.
Evet, bayağı yoğun bir duruşu var. Tam net şu şekil göstereyim. Şu şekil göstereyim. Evet arkadaşlar, saçlarımız bu şekil. İstediğimiz gibi şekil verebiliriz. Böyle topladığımız zaman önlerde boşluk olmadığı için gayet güzel ve sık duruyor. Şöyle de yapabiliriz. Biraz sallamak gerekiyor şekil verirken arkadaşlar. Evet, saç ekimimiz bu şekil. Diğer videomuzda elbise yapımı için buluşmak üzere arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.